üç yüz yıl önce buraya gelmek için herkes atlarının sırtına binerdi, at arabalarının sırtına binerdi, gelirdik. Şimdi bir kat yukarı çıkmak için asansör kullanıyoruz. İşte bunlar vücudumuza e, stres olarak geliyor. Tabii buradaki stresi de özellikle e, depresyon, stres anlamında düşünmeyin. Buradaki stresi kelime anlamı sadece bir isim benzerliği olarak kabul edin burada. Stres vücudumuzun üzerine olan olumsuz etkiler, baskılar anlamındadır. Yani oksidatif stres dediğimiz bir durum. Bu kelimeyi buradaki herkes hayatında duymuştur. Ee, grubun önemli bir kısmı da biliyordur diye düşünüyorum ama bilmeyen birkaç kişi için kısaca özetleyecek olursak, vücudumuzun aslında kendi içinde mikroplarla savaşlarda kullandığı oksijen e, iyonları var. Oksijen gazı değil bu, oksijen iyonu. Yani yanında bir tane bir elektron parçası olan, bu normalde vücudumuzda mikroplarla vesairelerle savaşması, savaşmak için olan, işte o çeşitli o kötü maddelerle falan bunları parçalamak için kullanılan bir e, yapı bu. Normal zamanda bunlar aşırı miktarda olduğu zaman dokuya veya hücreye bunlar saldırı haline geçiyorlar. Ve dolayısıyla hücre zarını, hücrenin çekirdeğindeki genetik materyali doğrudan olumsuz etkiliyorlar. Peki bu şurada bu olumsuz etkilenince ne oluyor karşımıza? Uzun vadede neden kanserler arttı sorusunun cevabı işte burada. Burada bunlarla mücadele etmek için yaşam kalitemizi arttırmak, bunlar çok önemli ve antioksidan dediğimiz bir durum var. İşte antioksidan kavramı bu oksijenin saldırısına karşı bir mücadele gibi. Antioksidan, oksijenle biraz mücadele anlamına geliyor ve bu antioksidan mücadeleyle e, biz vücudumuzu bu aşırı zararlı etkilerden korumaya çalışıyoruz. Bunlar belli bir yere kadar vücut için gerekli ama aşırıya çıktığı zaman da e, ciddi anlamda zarar veriyor. Şimdi Görevimiz Zindelik diye bir misyonumuz var Elar'da. Görevimiz zindelik, bağırsak, karaciğer ve hücre metabolizma, metabolizmamız için düşünülmüş üç aylık bir kür. Ee, Elar, Elar firma, kampanya burada bu üç ürünü, baştan da dediğim gibi sağlık bir bütündür. Sadece belli bir organın sağlığı ön planda değildir. Ve bu şekilde bu üç ürünü, üç etkiyi bir araya getirilmesi düşünülmüş, bütünsel bir çözüm düşünülmüş. Doğadan gelen, bilinen ve yenilikçi aktif bileşimler en son bilimsel bulgularla birleştirilerek Optimum şekilde koordine edilmiş ürünlerdir. Buradaki şunun altını özellikle çizmek ediyorum. Optimum koordinasyon. Yani şu fazla olsun, bu iyi olsun, bu çok olsun. Hayır, bu iyi değil sağlık için. Her şeyin optimumu daha iyi. Yani olmuşken iyisi olsun kavramı değil. Olmuşken optimumu olsun. Belli bir dengede olsun, belli bir balansımız olsun, dengemiz olsun. Çok çok önemli bir kavramdır. Burada e, temel olarak şunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Sağlığımızın temeli bağırsaklarımızın değerli besinleri kana geçirmesinde. Bakın, bağırsaklardan kana geçiyor. Karaciğerin bunların vücudumuz hücreleri için kullanılabilir haline getirmesindeki eşsiz yetenekleri. Yani ağızdan sindirim sistemimize gıdaları alıyoruz. Sindirim sistemimizi, bunu biraz sonra biraz daha detaylı vereceğim. Sindirim sistemimizden e, bu gıda maddeleri karaciğere gidiyor. Burada işleniyor ve vücuda dağılıyor. Dolayısıyla sağlıklı sağlığımızın başlangıcı için karaciğer, bağırsaklarımızın iyi olması ve karaciğerimizin de iyi olması kesin şarttır. Bağırsaklar emer. Bu da benzer bir şekilde, bu, bu önemli olduğu için burayı vurgulamak istiyorum. Vücudumuzun ihtiyaç duyduğu her şeyle desteklenmesi, vücudumuzun e, zararlı olan her şeyin uzaklaştırılması. İşte bu üç doku, bağırsaklar, karaciğer ve hücreler birbirleriyle uyumlu çalışarak e, şu dengeyi, yani faydalıları alıp zararları atma işini yaparlar. İşte bağırsaklardan safrayla bir miktar atılım olur, idrarla atılım olur ve bu şekilde bir denge halinde bu gider. Temel böyle bir nelerin ne olduğunu birazcık daha ayrıntısına bakacak olursak, yiyecekler sindirim sistemine geliyor, mide suyu ile karışıyor. Mide suyu dediğimiz asit. Asit derken hangi asit bu? Hidroklorik asit. Peki siz nasıl tanıyorsunuz bu hidroklorik asiti? Tuz ruhu asidi. Tuz ruhunun içindeki madde tuz ruhu asidi. E, mide suyunun içerisindeki bu tabii tükürükle vesaireyle de karışıyor ve burada bir miktar parça, ağızla dişte parçalandıktan sonra sindirim sisteminde bir miktar daha parçalanıyor ve bağırsaklara geçerek bağırsaklarda hem parçalanma hem emilim işlemi gerçekleşiyor. Bu çok önemli. Ve burada şunu unutmayın. Bağırsakların emilimini sağlaması için belli bir florasının olması lazım. Dengeli bir flora lazım. Flora nedir? Hani bağırsakta yararlı ve zararlı bakteriler vardır vesaire. İşte burada bunun dengesinin sağlanması. Yani sadece yararlıların veya sadece zarar, ya işte sadece yararlar çok olsun, zararlar hiç olmasın. Hayır, böyle bir durumda bizim dengemiz bozulur. İşte flora bu dengenin adıdır.
Ve bunların villus dediğimiz eldivensi parmaksı çıkıntıları var bağırsakların mikroskopik olarak. Peki bu bize neyi sağlıyor? Şöyle düz bir yüzey olsaydı işte bu kadar bir alan olur. Ama ben buralara bir sürü çıkıntılar koyarsam ne olur? Alan, yüzey alanını üç beş katına, on katına, yüz katına arttırabilirim. İşte bağırsaklar da bunu sağlayabilmek için bu ince villus dediğimiz parmak, eldiven parmağı gibi parmaksı çıkıntıları oluşturmuş ve bunlar da çok geniş bir emilimi sağlar. Ve sindirim sisteminden ki bütün bu emilenler, sindirim sisteminin hemen hemen bütün dolaşımı karaciğer toplar damarına girer. Karaciğer toplar damarından sonra karaciğere gider. Karaciğere gittik gidince de karaciğer bütün bu besinleri vesaireleri hücrelerin kullanabileceği hale çevirir. Bakın bu önemli. Yani orada proteini alır, amino asitlerine parçalar ve o amino asitleri yeniden sentezli, yeniden proteinleri sentezleyerek ihtiyaca göre şekillendirir. Ve bunları yaparken de çeşitli elementlere, iyonlara, diğer bazı proteinlere, bazı diğer önemli maddelere de çok yakından ihtiyaç duyar. Yani belli bir protein üretecekse sadece o proteinin ham maddesinin olması yetmez. Hepsinin belli bir denge içinde yer alması gerekiyor. Ee, buradan besinler ana dolaşımla, ana toplar damara kalbe giderek kalpten de bütün hücrelerimize dağılır ve buralarda etkisini gösterir. Şimdi burada asıl e, güzel nokta görevimiz zindelik dediğimiz zaman karşımıza neler çıkıyor? Sadece Elel iş ortaklarına e, lanse ettiğimiz yeni bir ürün var. Bu yeni ürünü burada ilk defa görüyorsunuz. Liver Support diye. Şimdi öncelikle oraya gelmeden önce Pro on iki dediğimiz işte önce bağırsağımızın sağlığı, floranın dengesinin sağlanması. Pro on iki e, bir milyar bakteri, on iki farklı türde bir milyar bakterinin yer aldığı bir flora dengesi sağlaması, flora dengesi sağlayıcı diyebiliriz belki. Bunu sağlıyor. İşte karaciğerin, bunu biraz sonra detaylı gireceğiz içeriklerine. Karaciğerin e, biraz önce saydığım sebeplerle sağlıklı ve tüm fonksiyonları yerine getirebilmesi için e, bir karaciğer desteğimiz var. Onun dışında hücrelerin tüm fonksiyonlarını yerine getirebilmesi için aloe vera'mız ve promineralimiz var. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Bu bir bütüncül iştir. Neden bütüncül iştir? Şimdi aloe vera hücreleri etkiliyor dedik. Tamam. Karaciğer de hücrelerden oluşuyor. Bağırsaklar da hücrelerden oluşuyor. Yani sonuçta aldığınız zaman bu ürünü, bu ürünü tükettiğiniz zaman karaciğere etkisi yok mu? Dolaylı yoldan karaciğere de faydası var. Çünkü karaciğer de hücrelerden oluşuyor. Vücudumuzun tamamı hücrelerden oluşuyor diyebiliriz.
Şimdi bu ürünleri nasıl tüketiyoruz öncelikle? Bağırsak için Pro on ikiyi akşamları bir kapsül alınması yeterli. Karaciğer kürü için karaciğer bakımı ve detoksifikasyonu. Karaciğerin en önemli görevleri dediğimiz zaman bu hani gıdaları birleştirmek vesaire yapmak ama bununla birlikte toksini yani zehiri detoksifiye, detoksifiye etmek, yani zehri etkisizleştirmek, zehirsizleştirmek gibi çok önemli bir fonksiyonu var, detoksifikasyonu. Ve bunların sağlanması için Liver Support ürününden akşamları bir kapsül alınması yeterli. Hücre metabolizması kürü için Prominerals ve aloe vera'dan, aloe vera'dan yemeklerden önce, Prominerals'tan yemeklerden sonra iki tablet alınması, öğlenleyin yemekten önce aloe vera'nın kullanılması ve yine yemeklerden önce ve yemeklerden sonra sabahki gibi akşamleyin de bu ürünlerin kullanılması öneriliyor. Burada şunun altını çizmek istiyorum size her zaman için. Yemeklerden önce dediğimiz kavram yemeklerden yarım saat öncedir. Ee, yemekten sonra dediğimiz zaman da yemekten sonraki ilk iki saati kapsayan süreçtir. Onun da özellikle altını, altını çizmek istiyorum. Az önce e, anlattım. E, bağırsak florasının dengesi, önemi. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle bu bazı pıhtılaşmayla ilgili, K vitamini ile ilgili durumlarda bağırsak florası bizim için çok önemlidir. Yani bağırsak florasındaki denge bozulduğu zaman vücudun pıhtılaşma sistemi de olumsuz etkilenebiliyor. Özellikle belli bir hastalık ve pıhtılaşma sorunu varsa orada çok çok karşımıza, çok çok ters bir durum karşımıza çıkabiliyor. Ve Pro on iki işte bize bağırsak flora dengesini sağlayan çok çok önemli bir ürün. Liver Support. İşte yeni ürünümüz bu. Ee, bunu ilk defa duyuyorsunuz. Karaciğeri desteklemek için kullanılan ve içerisinde Artemisia, deve dikeni ve Artemisia dediğimiz e, halk arasındaki adı pelin otu ve deve dikeni, e, milk thistle Latince adı ve chlorella dediğimiz bir tür yosundan oluşan bir ürün. E, burada yine onun, bununla birlikte B altı vitamini, kolin, manganez, mobilden de eklenmiş ve bu vücudu, bu şu etkileri sağlıyor özellikle. E, karaciğerin, e, karaciğerin desteklenmesi genel olarak onların besin yönünden desteklenmesini sağlıyor ürünlerle, karaciğerin detoksifikasyon özelliğinin sürdürülebilmesini sağlıyor ve bunları yaparken karaciğerin korunması. Yani bugün çağımızın en önemli sorunlarından bir tanesi karaciğer yağlanması. Bu çok ciddi bir sorun.
Ee, bunlar içerisinde özellikle e, Liver Support, Liver Support içerisinde deve dikeni dediğimiz ürün çok çok önemli bir ürün. Bugün tıpta ilaç olarak da kullandığımız bir ürün. Şöyle bir ürün bu. Ee, özellikle Amanita phalloides dediğimiz e, bir mantar türü var. Bunun halk arasındaki adı evcik kıran, köy göçüren gibi adı olan çok çok zehirli bir toplama mantar bu. Doğal mantar ve e, kültür mantarına da çok benzer yapı olarak da. Bu mantarın zehirlenmesinde bizim panzehirimiz işte bu deve dikeni içindeki silimarin dediğimiz madde. Burada da silimarin kullanılıyor. Silimarin bunun içinde de var, bu üründe de var. Ve silimarin dediğimiz madde bizim için çok çok önemli ve faydalı bir madde. Bizim için e, gerçekten karaciğerin desteğinde, bu antioksidan etkilerin gösterilmesinde, detoksifikasyon olmasında işte silimarin bizim için gerçekten çok çok önemli bir madde. Pardon. Vücudun karbonhidrat, protein, yağ gibi besinlerinin salgılanmasında, depolanmasında destek oluyor. İşte vitaminler ve minerallerle bunları sağlıyor. Atık ürünlerin parçalanması. Bakın atık ürünlerin parçalanması karaciğerde çok çok önemli. Buna destekliyor. Çünkü bu atık ürünleri parçalayamazsak karaciğerde kalır ve atılamaz. Dolayısıyla bunların parçalanarak bağırsaklar yoluyla veya idrar yoluyla vücuttan atılması kesin şart. İşte karaciğerin fonksiyonunun sürdürülmesi bu anlamda da önemli. Ayrıştırılması, paketlenmesi ve veya atılması konusunda destek. Hücrelerin metabolik süreçlerinden kaynaklanan oksidatif stresten korunmasına ve detoksifikasyona destek olur. Bakın işte burada az önce anlattım size, karaciğerin kendi hücrelerinde de oksidasyonlar oluyor, normal hücrelerde de oksidasyonlar oluyor. İşte bunların aşırı uçlarının korunması bizim için çok çok önemli. Sistein sentezi ve antioksidan e, destekli glutatyon. Yine glutatyon da çok önemli bir antioksidan maddedir. Orada da çok çok e, önemli fayda, faydalarımız var bu ürünü kullanıldığında. Liver Support vücudun kendi süreçlerine benzersiz üç kat etkiyle bu etkilerini gösteriyor. Artemisia dediğimiz pelin otu e, bitkisi ve bu yaklaşık iki yüz üç yüz yıldır aktif olarak kullanılıyor ama daha eskiden beri bilinen bir e, bitki. Sindirimi destekliyor. Pardon. Sindirimi destekliyor. Ee, bunun, bununla birlikte bu şişkinlik gaz giderilmesini azaltıyor. Literatürde ayrıca bunun e, yine antioksidan etkileri, antikanser etkilerinin olduğuna dair bazı yayınlarda mevcut.
Ee, antioksidan etkiler, antioksidan etkiler içerisinde işte polifenoller, flavonoidler, terpenler gibi pek çok madde bunun içinde yer alıyor. Bu şekilde antioksidan etkilerini çok daha güzel, çok daha efektif bir şekilde gösteriyor. İşte az önce anlattığım konu antioksidan etki bizim için, vücudumuzun korunması için çok önemli. E, pelinotu yani Artemisia da buna önemli bir katkı sağlıyor. Chlorella dediğimiz bir tür e, tatlı su yosunu, algi veya e, çok eski çağlardan beri biliniyor. Dünyanın neredeyse yani üç beş bin yıldır bilinen bir ürün ve önemli bir e, enerji ve protein kaynağı olarak görülüyor. Ee, özellikle genç e, alglerde. İçeriğinde C vitamini, E vitamini, karotenler gibi doğal antioksidanlar içeriyor. Oksidatif strese karşı koruma sağlıyor. Serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarının en aza indirilmesi. Serbest radikalin ne olduğunu size anlatmıştım. Yani klorella e, bir antioksidan etkili ve bu antioksidan etkiyle karaciğeri koruyor. Ama sadece karaciğeri değil, tabii vücudun bütün organlarını koruyor. Çünkü olay bir bütün. Proteinlerden zengin olduğunu, vitaminlerden zengin olduğundan bahsetmiştim. İşte az önce dediğim gibi bizim antidot olarak kullandığımız milk thistle dediğimiz, e, şu e, bizim halk arasında bildiğimiz şey ise şu bitkiyi görmüş, görmüşsünüzdür mutlaka. Yol kenarlarında uzun ince, üstünde mor bir e, tüyü olan diken. İşte o deve dikeni. Ama bunu, aa bu deve dikeniymiş, gidip o yol kenarlarından toplayayım demeyin. Neden? Çünkü deve dikeninin, oradaki topladığınız deve dikenlerinin içerisinde yoldan kaynaklanan, egzoz gazlarından kaynaklanan, çevresel kirleticilerden kaynaklanan ciddi e, zararlı maddeler olabilir. Olma ihtimali de kuvvetle muhtemeldir. O yüzden o çevrede gördüğünüz o tarz deve dikenlerini tüketmemenizi ısrarla ve katiyetle tavsiye ederim. Ancak deve dikeninin kendisi, bunun ekstratı, özü, içerisindeki silibinin maddesi bizim için, karaciğer için önemli bir, yani şöyle söyleyebilirim, karaciğerin ab-ı hayatı silibinindir dersem çok da yanlış bir şey olacağını düşünmüyorum. İşte toksinleri, zararlı maddelerin parçalanmasında rol oynayan enzimlerin aktivitesi artırarak karaciğerin detoksikasyon işlevini destekler. Karaciğer fonksiyonlarını desteklemek için de önemli bir takviyedir. Ve dediğim gibi bugün mesela yoğun bakımda yatan ağır karaciğer yetmezlikli hastalara, e, endikasyon olan hastalara, gerekliliği olan hastalara bu ilaç olarak veriliyor. Silibinin ilaç olarak da şu anda aktif olarak kullanılıyor ve veriliyor o hastalara.
Aloe vera drinking gel dediğimiz e, bu genel olarak vücudu antioksidan olarak destekleyen, hücreleri koruyan, hücrelere olumlu etkilerini sağlayan bir ürün. E, hücrelerin metabolizmasında önemli bir etkiye sahip ve bu şekilde hücrelerin, yani şöyle, e, hani meşhur sözdür, herkes kapısının önünü temizlerse bütün şehir temizlenir anlamında. Her bir hücreyi destekliyor üründe. Siz her bir hücreyi iyi hale getirirseniz vücut da önemli şekilde iyi hale gelir. Enerji, enerji tedarikçisi olma özelliği de var. Enerjinin ve canlılık için aseman e, ve çok sayıda vitamin, mineral ve antioksidan gibi maddelerin teminini sağlıyor. Promineral dediğimiz durumda insan vücudunda bazen asidetik bir durumlar oluşabilir. Özellikle yaygın inflamatuar durumlar dediğimiz durumlarda, yaygın, yangı, yaygın yangısal dediğimiz durumlarda bu tarz böyle olumsuz şeyler oluşabiliyor. İşte bunlarla mücadele etmek, bunu da vücudun dengesini olumsuz etkiliyor ve bunlarla da prominerals işte fazla asitleri nötralize eder ve hücrelerin sağlıklı bir şekilde beslenmesini sağlayarak etkisini gösteriyor. Magnezyum, kalsiyum, bakır, krom gibi e, mineraller ve eser elementlerle e, desteklenmiş. İşte magnezyum sitrat, kalsiyum karbonat gibi maddeler de bunların içinde yer alıyor. Ee, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yeni ürünü sağlıkla ve iyi günlerde kullanmayı.